Teşekkürler Demet Gedik, size ve Murat Özbasan'a Trabzon'dan iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde gerçekleştirdiği antrenmanla Fenerbahçe maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Ben kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'in önünden çekeyim. O antrenmanı gösterirken ben de takımla ilgili detayları aktaralım. Öncelikle sakat oyuncularla başlayalım. Trabzonspor'da Denswil sol baldır kas spazmı nedeniyle fizyoterapist eşliğinde takımdan ayrı olarak çalışacak. Yine Siopis sol uyluk arka bölgesindeki gerilme nedeniyle e, hafif tempolu bir saha çalışması gerçekleştirecek takımdan ayrı olarak ve Dorukhan Toköz de yine kısmi olarak takımla çalışacak ama büyük bir bölümde takımdan ayrı olarak fizyoterapist eşliğinde çalışma gerçekleştirecek. Son maçın ardından teknik direktör Nenad Bjelica e, takımın altmışıncı dakikadan sonra yorgun düştüğünü söyledi ve antrenmanlardaki tempoyu artıracağını işaret etmişti. Bugün çift antrenman gerçekleştirecek Trabzonspor. Normalde sezon sonu yaklaştığı sürede çift antrenmanlar gerçekleştirilmezdi ancak takımın kondisyonunun düşük olduğunu e, tespit eden Bjelica bugün çift antrenman yapacak. Sabah antrenmanı daha çok kondisyon ağırlıklı, akşam antrenmanı ise taktik ağırlıklı bir çalışma şeklinde gerçekleşecek. Fenerbahçe maçı öncesi e, sakat oyuncuların dönüşü en azından teknik ekibi moralini artırmış durumda. E, Abdülkadir Ömür ve Edin Visca fiziksel açıdan bazı eksiklikleri bulunuyordu. Onlar doksan dakikayı çıkarabilecek seviyeye çekilecek. Yine Trezeguet sakatlığı nedeniyle sonuç karşılaşmada forma giyemedi. O da bugün itibariyle takımla çalışıyor. Siopis yavaş yavaş saha çalışmalarına başladı. Denswil'in de geri dönüşüyle birlikte Dorukhan hariç Fenerbahçe maçına neredeyse tam kadro çıkacak bir takım olacak ama bugün artık gözler Tahkim Kurulu'nun Bakasetas'la ilgili vereceği kararda. Trabzonspor Kulübü e, Bakasetas'ın gördüğü iki e, kırmızı kart nedeniyle aldığı iki maçlık cezaya itirazda bulunmuştu örneklerini göstererek. O cezanın bir maça düşürülmesi ve Bakasetas'ın Fenerbahçe maçında da sahada olması e, bekleniyor. Bugün de bu çok yüksek ihtimalle Bakasetas'la ilgili bu kararın da açıklanacağını e, söyleyelim. Biraz önce Umut Bozok basın toplantısı düzenledi ve e, yeni teknik adamla birlikte özgüven kazanmaya başladıklarını, özellikle e, fiziksel açıdan da kendisi adına e, bazı değişimler yaşandığını da söyledi. En azından üst üste oynamanın bu süreçte çok çok e, motive edici, kendisini hırslandırıcı bir kaynak olduğunu söyledi ve Fenerbahçe'ye de kariyerinde hiç golü bulunmadığını, Fenerbahçe karşısındaki ilk golünü atmak istediğini belirtti. Trabzonspor için Fenerbahçe maçı hazırlıkları tabii e, yoğun bir tempoda geçecek ama diğer yandan da transfer süreci de çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Özellikle e, teknik direktör Nenad Bjelica'nın hazırladığı rapor doğrultusunda Trabzonspor Kulübü e, yöneticileri çalışmalar yapılıyor. E, Bjelica şu an için önerilen isimleri değil de direkt kendi listesinden gidilmesini talep etti yönetim kurulundan. Bu yüzden Artem Dovbyk ismi mesela önerilmişti. Oyuncu tarafından bir haber gelmişti ama Bjelica daha çok kendi listesinden gidilmesini istediği için şu an için forvet bölgesinde Bruno Petkovic daha öncelikli sırada, diğer yanda da kanat forvet olarak da Mislav Orsic ile ilgili de Trabzonspor'un temasları sürüyor. Orta saha, sağ bek, stoper, kanat ve e, gidecek oyuncuların sayısına bağlı olarak sol bek bölgesine de bir takviye yapılma ihtimali olabilir. Yani en az bir e, altı ila sekiz transfer arasında takviye yapacak Trabzonspor Kulübü. Yoğun bir süreç yaşanacak, hem gidecek hem de gelecek oyuncular konusunda. Ayrıca Haziran ayı sonuna kadar da Trabzonspor Kulübü'nün ödemesi gereken yaklaşık on beş milyon avroluk bir rakam olduğunu da belirtelim. Bir yandan da bu süreçle ilgili çok yoğun şekilde çalışıyor Trabzonsporlu yöneticiler deyip sözü Trabzon'dan yeniden size bırakalım Demet.
Evet, Yunus Emre Sel'e aktardıkları için çok teşekkür ediyoruz. Trabzonspor'un Fenerbahçe mesaisi tüm hızıyla devam ediyor. Önemli de bir karşılaşma var önlerinde. Hazırlıklar da sürüyor. E bakalım neler olacak. Onlar adına çok önemli. Fenerbahçe adına tabii ki de ayrıca önemli bir karşılaşma.
Evet, yani e, açıkçası sonucunu kestirmek de zor. Tabii ki e, Fenerbahçe'nin şimdi e, bulunduğu e, bulunduğu durum ve yaşadıklarına bakmak lazım. Yani e, çünkü ligdeki yarışta bayağı önemli bir şampiyonluk yarışında yer aldılar. Ve şu an e, rakipleri Galatasaray artık daha avantajlı ve evinde oynuyor. E, taraftarın önünde oynuyor. E, yani sonucuyla beraber her türlü tepkiye ve ağır eleştirilere maruz kalabileceği de bir karşılaşma da olabilir.
Evet.
Kazanıp yoluna da devam edebilir. Yani çok zor bir, bir maç. Ben açıkçası Trabzonspor için o kadar e, stresli olacağını falan e, düşünmüyorum. Yani e, gergin olacağını da düşünmüyorum. Tabii ki iki, iki kulüp arasında uzun bir süredir bir malum bir gerilim var ama e, e, Trabzonspor prestij açısından hem yeni hocası hem işte e, gelip Kadıköy'de e, Beşiktaş kazanmış. Galatasaray e, kazanmış. Bir de biz kazanalım diyebilirler. Ama Fenerbahçe'de e, biraz önce de biraz sonra geliriz e, Fenerbahçe haberlerine de orada farklı bir gündem var. E, farklı bir durum var. Yani hoca mevzuları var. E, bu yarıştaki mevzular var. Hakem mevzuları var. Orası bayağı bir karışık.
Peki devam edelim tekrar. Hürriyet gazetesiyle devam edeceğiz. Burada da Trabzonspor Bjelica ile sil baştan başlıklı bir haber var. Vitor Hugo, Bruno Peres ve Naci Ünüvar'ın ardından yeni ayrılıklar kapıda. Kiralık sözleşmeleri yenilenmeyecek olan Yusuf Gbamin ve Markovic'in yanı sıra beş futbolcu daha topun ağzında.
kırk üç milyon euroluk maaş bütçesini yirmi yirmi beş milyon euro bandına çekmeyi hedefleyen Trabzonspor'da Bartra, Bardi, Gomez, Larsen, Umut yakın takibe alındı. Bjelica'nın bu oyuncular hakkında vereceği rapor takımdaki geleceklerini de belirleyecek. E, sil baştan bir takım yaratmaya çalışıyor aslında Bjelica. E, bu kararı doğru buluyor musunuz?
Yani sonuçta kendi e, bu göreve geldi ve kalan maçlara da çıkan teknik direktör olarak bu takımı iyi etüt etmesi lazım. E, Trabzonspor'da da hayal kırıklığı yaratan oldukça fazla futbolcu var. E, sonuçta şampiyon olmuş bir ekip, üzerine işte bir sürü takviyeler yapılmış ama büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış ve hep yönetimin yeni başkan Ertuğrul Doğan'ın söylediği bir şey var. Biz bu takımın bütçesini düşüreceğiz kardeşim. Yani kırklardan biz bunu yirmilere düşüreceğiz. Yani Trabzonspor daha mütevazi ama yarışmacı bir takım kuracak. O da tabii ki sil baştan olması lazım. Yani yüksek maliyetli oyuncuların gönderilip yerine başka daha maliyeti düşük futbolcuların transfer edilmesi gerekiyor. Bu zor bir iş. Bu operasyonu yapmak da zor. Ee, bunun tabii ki sakıncaları da olabilir. Yani bir takımın omurgasıyla oynamak, genleriyle oynamak e, çok da bazen sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. Ama Trabzonspor bu riski almış şu anda.
Peki bu sayfa içerisinde yine üstte bir haber var. T C K'dan Hürriyet'e üç ödül birden başlığıyla. E şimdi onu görmüşken ben de hatırlatayım. Biz de Aspor adına e, bu ödül törenine, ödüle katıldık ve e, röportaj kategorisinde de birinci olduk. E, ben muhabirliğini üstlenmiştim. Yine editör arkadaşımız Ercan Şimşek ve kameraman arkadaşımız Erdal Balcı'ya da çok teşekkür ediyorum. Hayatı hipodromda geçen e, anne konulu Damla Atasoy'un hayat hikayesini işlemiştik ve bu kategoride de, röportaj kategorisinde de birinci olduk.
Hmm.
Hem arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz.
Aspor adına da e, gurur verici bir tablo.
Tüm ödül alanları ve sizleri tebrik ederiz. Evet.
Çok teşekkür ederiz tekrar.